arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pazar ıı, pazarlarda bir şeylere bakacağız o zaman hani ben başlayayım i̇lk kartlardan ilk Brawl Stars'tan ilk olarak Belle ilk olarak Belle sonraki Clancy sonraki Hank Buzz Situ. Angela. Mandy. Um, Beri. <laughs> Kukuk. Ben böyle okuyorum onu. İkinci Brawl Stars setimiz. Edgar, Absolutely. Colette, bir şeytan arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi de ondan o yeni karakter. Eve, Surge, Albay, Ruffs, Lou, Amber, Sukeak. Su Bu efsanevi galiba Max. O yüzden parıldıyor. Man. Many. Many. Unutmuşum. Şimdi ise Chromie setine gel. Cinamorol. Chromie setindeyiz. bu altın kartmış ama adını bilmiyorum. Little Twin Stars. Thanks. Kromi en sevdiğim. Yine Kromi. This. This like altın kart bu da. Bu da Hello Kitty. Ne ne olduğunu bilmiyorum. Yine de göstereyim. Bunu da. Evet şimdi karakterlere Evet devam ediyoruz. Bir tane lar bebek. Ayakkabılarını çıkarabiliyoruz. Böyle. Lar bebeğin biberonu. Sana sticker aldım ama açmak istemedim. Böyle dursa daha iyi olur diye düşündüm. Kalemleri gösteriyorum. Bir tane um, şöyle hızlıca göstereyim. Şöyle. İki tane kromi. Um, sonra iki tane My diye Ama farklı renkte. Sonra ise iki tane yine kromi. Farklı renkte. Başka yok. Um, bunu da açmak istemedim. Böyle diye duyar diye düşündüm. Şöyle, şöyle. Um, bunları kartları aldığımız yerden, bunları kartları aldığımız yerden um, satıcı kişi hediye etti. Yani bedava. tane puzzle. Çözemedim arkadaşlar. Bilemezsen yorumlara yazsın. Başka var mı diye bakıyorum. Son olarak da bir telefon. İçine böyle uygulamaları çizebilirsin diye. Arkası da şöyle. Apple'a. Şimdi videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.